Bugün konumuzda MHP'nin Devlet Bahçeli'nin Soylu'yu savunması var. Neden Süleyman Soylu gibi mafyalardan sorumlu bir İçişleri Bakanı'nı Erdoğan değil de Devlet Bahçeli savunuyor? Acaba küçük ortak, iktidarın küçük ortağı artık mafya yönetimden mi sorumlu? Süleyman Soylu Devlet Bahçeli'den sonra MHP'nin başına mı geçecek? Onun altyapısı için mi Sedat Peker Erdoğan ve MİT tarafından yurt dışına çıkartıldı? Yoksa ulusolcu kanat, İlker Başbuğ, Veli Küçük ve Derin Devlet'in Levent Ersöz kanatı, Kli'yi, Doğu Perinçek tarafı 20 senedir yetiştirdikleri Peker'i MİT desteğiyle yurt dışına çıkartıp Erdoğan'ın etrafını mı boşaltıyor? Süleyman Soylu'yu MHP'nin başına gitmesi ulusolcuların işine gelmiyor. Berat Albayrak'ın işine gelmiyor. Mafyaların işine geliyor mu? Sedat Peker'in işine gelmiyor. Ulusolcu kanadın işine gelmiyor. Erdoğan, Alaaddin Çakıcı ve Bahçeli'nin avukatı, daha doğrusu Çakıcı'nın avukatı Fethi Bey, Bahçeli'nin yardımcısı vasıtasıyla mafyaları MHP teşkilatı üzerinden bir parti değil de bir mafya partisi olarak değerlendirmek ve iktidarını korumak için kullanmak istiyor. Kendisine göre haklı gerekçeleri var. Bir mafya yapısı kurduğu için 15 Temmuz Konseyi, Cuntalar ve Mafyalar Birliği cemaatle alakası olmadığı için bu yapının bir mafya tarafından yönetilmesi gerekiyor. Dolayısıyla Erdoğan da mafya işleri için Alaaddin Çakıcı ve Devlet Bahçeli'yi derin devlet adına görevlendirdi. Artık derin devlet Erdoğan'ın ta kendisi. Devlet Bahçeli zaten derin devletin bir MİT elemanı, Süleyman Soylu MİT elemanı. Dolayısıyla MİT'teki AKP yapılanması, MHP yapılanması birleşmiş durumda ve ulusolcu kanat, Doğu Perinçek, dinsizler, ateistler kanadı ise Avrasya ekseni kanadı boşta kalmış durumda. Bütün suçlar herhalde ETÖ'cülerin, Perinçekçilerin üstüne kalacak diye korkuyorlar. Avrasya ekseni biliyorsunuz İran, Rusya ve Çin, Amerika'nın, NATO'nun, Avrupa Birliği'nin düşmanı. 15 Temmuz'da bir nane yediler. Cemaatin üstüne sıramaya çalıştılar. Kalmadı cemaatin üstünde. Kendi üstlerinde kaldı. Şimdi işin içinden çıkamıyorlar. Diyorlar ki devlet krizi var. Ortada devlet yok ki kriz olsun. Ortada mafyalar savaşı var. Derin devlet denen Mehmet Ağar gibi hırsızların, katillerin, Binali Yıldırım gibi soyguncuların, peynir gemisini yürütenlerin bir rant savaşı var. Dolayısıyla ortada bir devlet yok ki. Anayasa ve kanunlar, meclis yok ki. Kutsal devlete zaten Sedat Peker inanmaz. Eskiden beri MGK'nın emriyle cinayetler işlediklerini söylüyordu. 4,5 saat Adil Serdar Saçan'a ifade vermişti ETÖ davaları sürecinde ve MGK emretti. Askerler söyledi. Ben öldürdüm. Ben masumum demişti. Peker yine aynı şeyi söylüyor. Farklı bir şey söylemiyor. Derin devlet var. Askeri vesayetin darbecileri, katilleri kutsal devlet adı altında cinayetler işliyorlar, darbeler yapıyorlar. Cemaatle alakası yok tabii. Biz de yapıyoruz. Gaza getiriyorlar bizi diye Peker çok samimi bir şekilde dile getiriyor. Böyle kirli bir yapı var. Erdoğan bu yapıyı teslim aldı ve yönetmeye çalışıyor. Peker de Tayyip Ağa'dan daha büyük rantlar bekliyor. Tayyip'e dokunmak yasak. O kutsal adam Ayetullah zaten Can Ataklı da bu sabah yaptığı yorumda Erdoğan büyük bir sur duvar, dokundurmuyorlar. Biz de etrafındaki adamları götürürüz diye itirafta bulundu. Tezgahı böyle kurmuşlar. Erdoğan'a dokunamıyor, dokun. Binali çok zenginleşti. Kokain ticareti yapıyor. Mehmet Ağar artık zapt edilemeyen bir güç. Ya, ETÖ'cüleri de dinlemiyor. Kendi başına ayrı bir derebeyi. Tolga Ağar keza öyle. Dolayısıyla ulusolcular rahatsızlar. İpin ucu kaçtı. Hizmet gidince ülkenin ruhu kalmadı zaten. Masum insanlara zulmettiler biliyorsunuz. Soykırım ve faşizm yapıyorlar toplu bir şekilde. Peker demiş, yani satanistler kedi kurban etse 2000-3000 kişi izliyor. Ben konuşuyorum 10 milyon kişi izliyor. Erdoğan konuşuyor 350 kişi izliyor. Ben olmasam mitinglere adam gelmez. Bana ihtiyacınız var diyor. Peker çok net mesajlar gönderiyor. Dün Habertürk'te Süleyman Soylu çıktı ve çocukluğunu anlattı. Ve çocukluğunda yaptığı kahramanlıkları, cesareti falan anlattı. Gündemdeki konulara pek gelemedi. Gazeteciler de soru soramadı. Sedat Peker sosyal medya hesabından cevap verdi, anında yapıştırdı ve 740 binden takipçi sayısı 1 milyonu geçti. Yani 24 saat daha geçmedi, 250 bin kişi daha Peker'i Twitter'dan takip etmeye başladı. Tabii kazanan Peker oldu.
Süleyman Soylu da kazandı. Herhalde MHP'nin başkanlığına gelecek. AKP'nin başkanlığı zaten mümkün değildi. Erdoğan o makam için Bilal Erdoğan'ı düşünüyor. Hem Harvard'da okudu çocuk. Erdoğan kendi oğlunu düşünüyor. Süleyman Soylu'ya kaptırmaz yani. Daha torunları var. 8-9 tane. Süleyman Soylu gitsin MHP'de mezelensin yani. O yüzden sandığınız gibi değil durum. İnsanlar komplo teorileri uyduruyor. Peker'in arkasında CIA var. Amerika var filan. Dubai var. Böyle salak salak gazeteciler var. Düşkün Selvi gibi, Oda TV gibi, Aydınlık grubu gibi manyaklar var böyle. Her şeyi FETÖ'ye bağlayanlar var. Var da var. Ülkemizde deli bolluğu var. Tımarhane gerçekten. Gazeteci kalmadı. O yüzden gazeteciler hapisteler. Yurt dışında sürgündeler. Yurt dışından yayın yapmak zorunda kalıyorlar. Makbul gazeteci var, makbul olmayan gazeteci var. Makbule var, maklube var. Can Ataklı makbul gazeteci olduğu için Kübra Parkeza Ahmet Hakan'ın yengesiymiş. Yani Ahmet Hakan'ın kardeşiyle evli. O yüzden Habertürk'te çalışıyor. Torpilli. Yani kovum akrabayı tutmak lazım. Nepotizm yapmak lazım. Lobranlık yapmak lazım. Soru sormak önemli değil. Gazetecilik yapmak. Bunlar ülkemiz için çok lüks olan şeyler. Özetle kısa bir özet geçtim. Biraz da konulara daha derinden girelim. Tabii gerçek durum şu. Venezuela'dan peynir içinde, tenekeler içinde kokain geldiği için peynirler kokainli. Ülkemize gelen Venezuela peynirleri. Fareler bayram etmişler. Ama dostum bu peynir acayip kafa yapıyor diyor fare fareye. Mahir Bey Allah razı olsun olayı özetlemiş. Almanya'daki çizer arkadaşımız öğretmendi, mağdur ettiler. Meriç'i yüzerek geçti. Sonra Almanya'ya ulaşmayı başardı. Çizerlik yapıyor. Eskiden öğretmendi. Fareler kokainli peynir yemekten kafayı bulmuşlar. Ülkemizin özeti bu. Tabii peynirli kokainleri veya kokainli peynirleri kim getiriyor? Binali Yıldırım'ın gemileriyle Erkam Yıldırım getiriyor. Erkam Yıldırım artık ülkemizin ve dünyanın çok yakından tanıdığı göbekli bir arkadaş. Ben göbeğini gösteriyorum, arkadaşı göstermiyorum çok. Göbeğini görseniz yeterli. Binali Yıldırım babası oluyor.
Ulaştırma Bakanlığı ve Başbakanlık yaptı Binali Yıldırım. Oğlum masum dedi. Erkam Yıldırım da Sedat Peker hakkında suç duyurusunda bulundu ama geç kaldı. Daha önce Erkam Yıldırım konusunda dün suç duyurusunda İzmir ve Diyarbakır baroları ve İşçi Partisi ve başka şahıslar bulunmuştu. Önce suç duyurusunda bundan kazanıyor. Seninki bekleyecek. Önce senin hakkında araştırma yapılacak. Acaba gerçekten Venezuela'dan peynir içinde kokain getiriyor musun? Amerika'nın gözünden kaçmaz. Dünyada o kadar istihbarat var. Adil Serdar Saçan açıklama yapmış bugün. Siz Amerika'yla oyun mu oynuyorsunuz? Amerika'nın DEA grubundaki uzmanlar var. Metin Topuz'u FETÖ'cü diye hapse attınız. Manyak mısınız siz kardeşim? Amerikan Büyükelçiliğinde çalışan diplomatı FETÖ'cü diye 8 yıl kestiniz. Hapse attınız. Manyak mısınız? Adamlar tabii intikam alacaklar. Dolayısıyla Binali Yıldırım ve oğulları ayvayı yediler. Belgeler sağlam. Kolombiya'dan, Peru'dan, Bolivya'dan, Ekvator'dan, Güney Amerika ülkelerinden uyuşturucu getirip Türkiye'de ve Orta Doğu'da, Uzak Doğu'da satan Erdoğan ve Binali Yıldırım ailesi tehdit altında. Pardon, Erdoğan'ın adını çekmeyecektik. Erdoğan'a dokunmak olmaz. Aman ha, kutsal adam, Ayetullah, çarpılırız filan. O yüzden Can Ataklı demiş, önce Binali Yıldırım ve ailesini halledelim. Sonra Erdoğan'a sıra gelecek. Daha var, daha var. Böyle bir durum söz konusu ülkemizde. Çok mert gazeteciler, çok civan mert, korkusuz. Bu arkadaş korkusuz diye gazete çıkartıyor yıllardır. Pek de korkusuz değil ama Peker de delikanlı geçiniyor. Ülkemizin kalitesi, kalibresi bu kadar. Ne yapalım? Gazetecilere, bizim gibi gazetecilere FETÖ'cü diyorlar. Şeytanlaştırıyorlar. Dışlıyorlar. Çok kibirliler. Ben ülkemizde kim devlet başkanı olsun Erdoğan'dan sonra sorusuna tartışmasız olarak Yeliz diyorum. Hamdi Bey çok aydın bir arkadaşımız. Erdoğan'ın şoförü, çok yakını, milletvekili ve çok parlak fikirlere sahip. Şaka yaptığımı zannetmeyin. Venezuela'da Maduro, Hugo Chavez'in şoförüydü.
Yani şoförlüğünü yapan bir arkadaştı. Chavez ölünce devlet başkanı oldu, diktatör oldu. Yeliz'de diktatör olma kapasitesi var. Çok aydın bir arkadaşımız. Hem de Erdoğan'ın şoförü, hem milletvekili. Neden olmasın? Neden darbe yapmasın? Neyi eksik? Diploması eksik deseniz Erdoğan'ın zaten diploması yok. Yani sorun değil. Ben Yeliz'den taraf oy kullanıyorum. Ülkemiz çok gelişti. Artık bir şoför, zaten Erdoğan İstanbul Belediyesi'nde İETT o belediye otobüsü şoförlüğü yapıyordu. Şoförlükten geliyor geçmişi. Yeliz de şoför. Dolayısıyla devlet başkanı olabilir. Anayasal bir engel var. Üniversite mezunu değil. Ama olsun. Bu engelleri Erdoğan aştı. Ülkemiz çok gelişti. O yüzden Yeliz benim adayım. Yeliz biliyorsunuz kod ismi. Sosyal medyada Yeliz takılıyor.